Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kaşık tatlısı yapacağız. Çok güzel bir tariftir. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hadi o zaman sizleri bekletmeden hemen videoya geçelim. İlk olarak uygun bir kabın içerisine yaklaşık yüz elli gram tereyağımı alıyorum. Ve tereyağımı ısıtıyoruz, eritiyoruz. Burada ateşi açalım. Tereyağımızı bu şekilde eriteceğiz. Ardından içerisine unu ilave edeceğiz. Unu kavuracağız. Sonra süt ilave edeceğiz. Süt ısınınca da şekerimizi ilave edip kıvamı gelene kadar çırpacağız. Tereyağımız eriyene kadar biz de bu arada e, tarifimizden bahsedelim. Bu tarif, kaşık tatlısı tarif aslında iki lezzet bombasının bir araya gelmesiyle oluşuyor. Alta yalancı tavuk göğsü, üzerine ise kaşık tatlısı. E, pardon, üzerine ise supangle tarifi. İkisi bir araya gelince zaten muhteşem bir tarif oluyor. E, tadı ise çok leziz ve çok hafif bir tatlı. Kaşık tatlısının olmasının sebebi de kaşıkla yenmesiymiş. Önceden kaşıkla yeniyormuş demek ki. <laughs> Şimdi tereyağımızı eritelim. Bu arada yağımızı kızartmıyoruz, eritiyoruz. Onun için dikkat edelim. Bir de yağımızı eriteceğiz diye de yakmayalım. Buna da bu konuda dikkat edelim. Dikkat edilmesi gereken bir tariftir bu tarif. Aslında püf noktalarına dikkat edilmesi gerekiyor. Onun için videoyu e, atlamadan, saniyesini atlamadan izleyin. Misal e, şimdi tereyağımız eriyince içerisine unu ekleyeceğiz. Unun iyice kavrulması gerekiyor. Eğer iyice kavurmaz isek e, un topaklanacak. E, sütü ekleyince de topaklanacaktır. Ve hiç güzel olmayacaktır. Yani lezzetini tamamen bozacaktır. İstediğimiz tadı almayacaktır. Yağımız tamamen eridi. Şimdi içerisine bir su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Ve hamurumuzun kokusu çıkınca ve rengi yavaş yavaş değişmeye başlayınca da sütümüzü ilave edeceğiz. Hemen iyice karıştıralım. Dediğim gibi bu kavurma işlemi de çok önemli. Kokusu çıkana kadar ve rengi dönene kadar kavurmamız gerekiyor. Kavurmamız gerekiyor ki sütü ilave ettiğimizde topaklanmasın. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz, videoma like atıp kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Eğer videodaki tarifi, yani bu kaşık tatlısı tarifini de denediyseniz görüşlerinizi bizimle yorumlarda paylaşırsanız da çok memnun oluruz. Ayrıca tarife eklemek istediğiniz başka bir şey de varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. <coughs> Siz bu videolarda dakikaları uzun uzun izlemeyin diye hemen burayı da hızlandıracağım zaten videoda. Oldu da sütü döktükten sonra e, topaklanma olduysa da eğer mikseriniz varsa mikserle çırparak topaklanmayı önleyebilirsiniz. Yani yok edebilirsiniz, bitirebilirsiniz. Bu arada bu işlemi de e, kısık ateşte yaparsanız çok iyi olur. Orta ateş veya yüksek ateşte yapmayın. Kısık ateşte yavaş yavaş bu işlemi uygulayın. İyice unumu kavurduktan sonra şimdi içerisine sütümü ilave edeceğim. Unumun rengi de değişti. Şimdi içerisine yavaş yavaş sütümü ilave edeceğim. Burada bir şey daha eklemek istiyorum. Sütünüzü yavaş yavaş ilave edin. Eğer birden ilave ederseniz topaklanma olacaktır. Karıştırması daha kolay olsun diye de ben çırpıcı kullanacağım. Çırpıcıyla daha kolay oluyor. Kullandığım ölçüleri de hemen söyleyeyim. Kullandığım e, sütüm litresi bir litre. Yani içerisine yaklaşık e, bir litre süt ilave ediyorsunuz. Şekerimin miktarı ise normal bir su bardağı. Yani klasik su bardakları iki yüz milimlik. Şimdi karıştırıyoruz. Bu arada bir şey daha eklemek istiyorum. Videonun açıklama kısmına mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Sebebini ise hemen söylüyorum. Videoda unuttuğum bir e, dipnot varsa veya videoda tarifin e, malzemelerini yanlış söylemişsem orada açıklama kısmında düzeltiyorum. Yani oraya bakmakta da fayda var. Evet, sütümüz ısındı. Kıvamı da gayet e, iyi oldu yani. Katı olmayacak çünkü şekeri koyarsanız zaten e, şeker erimeyebilir. Şimdi içerisine dediğim gibi bir su bardağı toz şekeri ilave edelim.
Bir su bardağı toz şekerimizi de ilave ediyoruz. Sonra hemen karıştırmaya devam ediyoruz. Bu noktada ise böyle hep karıştıracağız. Dibe tutmasın diye başında beklemeniz gerekiyor. Yani hep karıştırmanız gerekiyor. İyice karıştırdıktan sonra borcamı alacağız. Oda ısısına gelince de buzluğa kaldıracağız. Ardından da supangle yapacağız. Ee, ikisini aynı anda yapmamamın sebebi ikisi de sıcak olduğu için birbirine karışacaktır. Ve şekli de görünüşü de bozulacaktır. Onun için bu şekilde ayrı ayrı yaparsanız daha iyi olur. Katı bir kıvam olana kadar karıştırıyoruz. Tabii katı bir kıvam aldıktan sonra içerisine vanilya ilave etmek isteyenler de var. Ta ekleyebilirsiniz. Ben vanilya tercih etmediğim için bu tarifte eklemeyeceğim ki ekleseniz de çok bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Ama yine de eklemek isteyenler varsa tabii ki ekleyebilirler. Yani normalde ekleniyor, ben eklemiyorum. Öyle diyeyim size. Muhallebim e, yalancı tavuk göğsüm kıvamını almaya başladı. Orta ateşte yaklaşık e, bir beş dakika daha kıvamını tam alması için e, devam ediyorum kaynama, kaynatmaya. Pardon, kısık ateşte beş dakika bekletiyoruz. <coughs> Ondan sonra borcamı alacağız. Muhallebim e, oldu. Yalancı tavuk göğsüm oldu. Şimdi soğuk suyla çalkaladığım borcamın içerisine aktarıyorum. Soğuk suyla çalkalamamın sebebini de hemen söyleyeyim. Ee, çıkartırken yapışmasın diye borcama. Burayı da temizleyelim. Hemen üzerine böyle her tarafa gelecek şekilde dağıtıyorum. Ve oda ısısına gelene kadar kenarda bekletiyorum. Bu arada supanglemi de yapacağım. O zamana kadar soğuyacaktır. Böyle bir iki defa da sallıyorum. Eşit olsun. Şimdi kenardan soğumaya gönderiyoruz. Tavuk göğsümüz dolapta dinlenene kadar biz de bu sırada supangle tarifimizi yapalım. İlk olarak e, yarım ölçek yapacağım için e, iki su bardağı süt kullandım. iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Gördüğünüz üzere bir buçuk yemek kaşığı kadar kakaomu ilave ediyorum.
Ardından bir, e, bir tane yumurta sarısını ilave ediyorum. Ve son olarak da üç yemek kaşığı kadar toz şekerimi ilave ediyorum. bir. Malzemelerimi ekledikten sonra ocağa almadan önce topaklanmaması için iyice çırpıyorum. E şimdi kıvam alana kadar, orta ateşte katı bir kıvam alana kadar pişireceğiz. Supangle e, ocakta oldu. Şimdi e, ocaktan aldım. Katı bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz demiştim. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar çikolata ilave ediyorum. Ekmeğe süt kahvaltılıklarda kullanılan çikolatadır. Tabii normalde konulmuyor ama e, ben böyle çok çikolatalı olan olmasını istiyorum. E, bunu ilave ediyorum. İsterseniz siz damla çikolata veya seksen gramlık çikolatalar da ilave edebilirsiniz. Çikolatayı da ilave ettikten sonra klasik çay bardaklarından içerisine bir çay bardağı da soğuk su ilave ediyorum. Tabi isteğe bağlıdır bu da. E, ilave etmeyebilirsiniz ama böyle ayrı bir güzel oluyor. Hemen karışması için birbirine karıştırıyoruz. Tabi siz isterseniz su veya e, su ve çikolatayı ilave etmeyebilirsiniz. Bu sonlarda eklediklerim tamamen kendi isteğimdir. Tabi siz kendi isteğinize göre de ayarlayabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra şimdi yalancı tavuk göğsümün üzerine dökeceğim. Hemen onu da getireyim. Getirdim böyle. Şimdi supangleyi yalancı tavuk göğsünün üzerine döküyoruz. Ve burada bir şey daha eklemek istiyorum. Kesinlikle supangle eklemek e, zorunda değilsiniz. Onun yerine e, çikolata sosu veya karamelizm de ekleyebilirsiniz. Eminim onlar da çok yakışacaktır. Tabii orası <laughs> kameraya ters oluyor. Çikolata sosumu da döktükten sonra her tarafa gelecek şekilde böyle kaşıkla düzeltiyorum. Her tarafa dağıtıyorum. Benim fazlasıyla böyle çok beğenilen bir tarif. Ben bunu da e, Happy Foods adlı YouTube kanalından görmüştüm ve oradan yapmaya karar vermiştim. Ondan sonra da yapmaya başladım. Çok da beğenilen bir tarif. Kaşık yardımıyla düzelttikten sonra böyle bir İyice olsun diye, dağılsın diye böyle bir iki defa sallıyorum. Ve bu da, e, kaşık tatlısını da dolaba kaldırıyorum. Ya, e, kaldırmadan önce süresini de söyleyeyim. Eğer yapmak istiyorsanız süresini de ayarlamanız lazım. Eğer misafiriniz yoksa veya acil yapmamanız gerekiyorsa benim tavsiyem bir e, gece, gece yapıp sabah yiyebilirsiniz. Ki bekledikçe tat alan bir tariftir. Muhteşem bir tatlıdır. Yani zaman geçtikçe tadı daha kat kat artıyor soğudukça, dolapta kaldıkça. Oldu da acil bir işiniz, e, misafiriniz geldi. Yaklaşık üç dört saatte dolapta dinlendirebilirsiniz. Daha hızlı istiyorsanız buzlukta bir iki saat bekletebilirsiniz. Ama bekledikçe muhteşem, bekledikçe tadını alan güzel bir tariftir. Bunu da burada ekleyelim. Hemen üç dört saat size göstermek için dolaba alıyorum. Evet arkadaşlar, e, kaşık tatlısı tarifimiz artık hazır. Gördüğünüz üzere böyle göstereyim. Çok güzel görünüyor. Tadı da emin olun bir o kadar da güzel. Dolaptan çıkardıktan sonra üzerine kakao serpiştirdim. Ee, çok güzel oldu yani, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sırf göstermek için böyle çıkardım diyeyim dedim, servis edeceğim. Gördüğünüz üzere görüntüsü de tadı da bir efsane. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Benim çok sevdiğim, çok da beğenerek yaptığım bir tarif. Yani kısacası mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ee, tarifimiz bu kadar. Bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz veya videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayın ki yaptığım tarifler size ulaşsın. Eğer tarifi denediyseniz, yaptıysanız veya bir görüşünüz varsa e, yorumlara, yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya istediğiniz bir tarif varsa tekrar yorumlarda buluşabiliriz. Bu videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.